Bir zamanlar yemyeşil ve sonsuz bir ormanın içinde Tobi adında sevimli bir tavşan yaşardı. Tobi'nin kürkü bembeyazdı. Pofuduk kuyruğu her zaman kıpır kıpır, uzun kulakları ise merakla yukarı kalkmış olurdu. Ormandaki dostları onu cesareti ve yardımseverliğiyle tanırdı. Ama Tobi'nin yüreğinde bir hayali vardı. Gökyüzünde süzülen o rengarenk balonların diyarını bulmak. Her gün ormanın kenarına oturur, uzaklara bakardı. Uçsuz bucaksız gökyüzünde dans eden balonları hayal ederdi. Tobi'nin hayali o kadar güçlüydü ki bir gün bunun peşine düşmeye karar verdi. Sabah güneşi altın ışıklarıyla ormanı aydınlatırken Tobi büyük bir heyecanla sırt çantasını hazırladı. Göz alabildiğine uzanan yemyeşil çayırlarda papatyaların beyaz yaprakları güneşe dönmüş, küçük dereler pırıl pırıl akıyordu. Gökyüzünde ilk balonları görür gibi oldu. Kırmızı, mavi ve sarı balonlar gökyüzünde salınıyordu. Tobi'nin kalbi hızla çarptı. Bütün orman Tobi'nin maceraya çıkışını izler gibiydi. Tavşan patikalarında ilerlerken etrafında kuşların cıvıltısı ve yaprakların fısıltısı duyuluyordu. Tobi'nin pofuduk ayakları yumuşacık yosunların üstünde usulca ilerliyordu. Tobi patikanın ilerisine geldiğinde ilk dostuyla karşılaştı. Şarkı söyleyen neşeli bir kuş, Şakrak. Şakrak dalların arasından zıplayarak Tobi'ye katıldı. İkili biraz ilerledikten sonra iri gözleriyle merakla etrafa bakan sincap Ceviz onlara katıldı. Son olarak bilge ve sakin kaplumbağa Duru da gruba dahil oldu. Hepsi birlikte yürümeye başladı. Orman onları rengarenk çiçeklerle ve yemyeşil ağaçlarla karşılıyordu. Uzaktaki yüksek dağlar üzerinde beyaz bulutları taşırken ufukta balonların süzüldüğü bir alan görünüyordu. Grup yolculukları sırasında önlerine çıkan ilk engelle karşılaştı. Güçlü akıntısı olan parıltılı bir nehir. Güneş ışıkları suyun yüzeyinde binlerce küçük yıldız gibi dans ediyordu. Tobi nehrin karşısına geçmenin bir yolunu aradı. Kıyıda duran geniş yapraklar Duru'nun aklına bir fikir getirdi. Kaplumbağa Duru yaprakları bir sal haline getirdi ve herkes güvenle karşıya geçti. Nehrin diğer tarafında karanlık bir mağara onları bekliyordu. Mağaranın içinde duvarlardan damlayan su damlalarının yankısı duyuluyordu. Mağaranın girişinde büyük bir kaya vardı ama küçük bir aralıktan geçebilecek kadar yer buldular. Şakrak güzel sesiyle bir şarkı söylemeye başladı. Şarkı mağaranın duvarlarında yankılandı ve herkese cesaret verdi. Mağaranın içi serin ve karanlıktı. Tavanında sarkan sedef gibi parlayan sarkıtlar ışıldayan bir gökyüzü gibiydi. Grup dikkatle ilerlerken Tobi ışığın mağaranın sonuna doğru giderek güçlendiğini fark etti. Çıkışa yaklaştıklarında önlerinde büyük bir açıklık belirdi. Mağaradan çıkan grup geniş bir açıklığa vardı. Ancak bu kez yolları dikenlerle doluydu. Toprakta dev dikenli bitkiler yayılmış, geçişi imkansız hale getirmişti.
Ceviz hemen bir dal buldu ve dikenleri kenara iterek arkadaşlarına yol açtı. Tobi ve diğerleri bu engeli de başarıyla aşarak yollarına devam etti. Günün sonuna doğru güneş batarken grup nihayet balonlar diyarına ulaştı. Önlerinde göz alabildiğine uzanan bir çayır vardı. Çayırda sayısız renkli balon gökyüzüne doğru süzülüyordu. Gökkuşağı gibi parlayan balonlar altın iplerle yere bağlıydı ve her biri farklı bir hayali temsil ediyordu. Çayır balonların renkleriyle büyülü bir şekilde aydınlanmıştı. Çiçekler balonların renklerini yansıtır gibi görünüyordu. Hafif bir rüzgar balonları nazikçe sallıyor, havada tatlı bir melodi yankılanıyordu. Tobi hayranlıkla balonlara bakarken onların sadece birer balon olmadığını fark etti. Bu balonlar oraya gelen herkesin hayallerini temsil ediyordu. Tobi'nin hayali ormandaki tüm dostlarının mutlu olmasıydı. O da bir balon seçip gökyüzüne bıraktı. Tobi ve arkadaşları balon diyarından dönerken orman tekrar aydınlanmış gibiydi. Ay ağaçların arasından parlıyor, yumuşak bir ışıkla yollarını aydınlatıyordu. Tobi'nin kalbi mutlulukla dolmuştu. Balonlar sadece bir hayali değil, dostlarıyla birlikte başardıkları bir yolculuğu da temsil ediyordu. O günden sonra Tobi sadece cesaretiyle değil, hayalperestliğiyle de tanındı. Ormandaki herkes Tobi'nin hikayesinden ilham alarak kendi hayallerinin peşinden gitmeye başladı.